Merhabalar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Aha mutfağımın camından selamlıyorum sizlere. Oh, dün geceden beri çamaşır yıkıyorum kızlar. Vallahi dün geldiğimden beri çamaşır yıkıyorum. Ana elmalar büyümüş kız. Ay bizim bahçedekiler de büyümüştür. Hemen turşu yapmam lazım. O mini hıyarlardan bulayım da hemen. Kordişonlu için. Hemen onları turşu yapayım. Acayip lezzetli oluyor elma eğer hiç denemediyseniz. Ben de geçen sene denedim. İlk defa elma katmıştım turşuma. Zaten ablam her şeyi katıyor da sert olan ayva, elma, portakal kabuğu falan turşusunu hep katıyor. Benim ablam böyle aşırı karışık <laughs> yapar. Ve çok da e, lezzetli olur. Kız haşat oldum çamaşır yıka yıka yıka. Öldüm. Daha da yıkıyorum. Vallahi üç mü dört e, makine kaldı. Çünkü hepsini yıkıyorum. Hemen kaldırıyorum. Bu arada yemeği de yaptım. Bahçeye gideceğiz. Uf, ay, ay, ay. Şöyle e, biberle patlıcan, e, biberle patlıcan vardı. Dedim çürümesinler. Hemen böyle karnıyarık gibi yaptım. Üzerine de bol peynir e, fırına attım. Simiş de uyanırsa yanına e, pirinç pilavı yapıp yesinler. Çünkü ben tüm gün artık e, bahçede olurum. Akşam yemeği hazır olsun bari. Sara yalnız işte. Kurutma, çamaşır. Aha, bütün her şey valizde. O iki valizi boşalttık. Bütün valizleri sildim tertemiz. Oraya indirdim. O da boşalsın için onu da tertemiz silim. Ondan sonra bu Azad'a şey sipariş etmiştim kızlar. E, bahçe için. Böyle şehzop iki tane küçük. E, çocuklar için ondan sipariş ettim. Can bugün götürelim kuralım. Şu da e, at gübresi dediniz ya, çok iyiymiş bitkilere falan. E, çiçeklere işte zepselere. Ben de bundan e, kullanacağım. Biraz da buradaki çiçeklerime bırakayım balkona. Anam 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 öldüm kız. Çok sıcak. Bu buranın sıcağı insanı yakıyor. Bakın çamaşırlar hep orada. E, Can da Azat'la dışarı gittiler. Kızlar bizim arabanın dur, dur açayım. Ee, bizim arabanın tekeri patlamıştı biliyorsunuz, çivi battıydı ya son iki gün kala. Aynı e, tekere yeniden çivi batmış, Kadir aradı. <laughs> Tamirciye götürdü Can işte, geldim ki şunlar susuzluktan ölmüş. Allah Allah. Acayip susamışlar yazık, kurban olurum sana o ciğerine. E, şey e, Sara'ya diyorum ki Sara diyorum, sen balkondaki çiçekleri inşallah suladın diyorum, sen unutmadın. Aa diyor, balkonda çiçek mi vardı anne diyor. <laughs> Vallahi kız yemin ederim deli bu çocuklar, çılgınlar. Yavrum diyorum nasıl balkonda çiçek mi var, haberin yok mu dedim, balkondaki bir sürü çiçeklerimi sulamadın mı dedim. Hemen geldim akşam e, su verdim. Kadir bir kere sulamış. E, bir kere ne yazdık, her gece sulamanız lazım az az akşamları. Çünkü e, sıcak ya. Hemen suladım.
Valla şimdi size bir şey göstereceğim ama mideniz bulanacak. Ee, şu sineklik olmasa var ya, acayip acayip sinek dolmuş. Bunları Amazon'dan alıyorum. İçeride hiç o kadar sinek olmuyor, tek tük. Ve bu da dolmuş. Ee, atacağım. Hemen bahçeden bugün yenisini getireyim. Ee, bahçedeler. Aşırı derecede işe yarıyor. Eğer bahçeniz falan varsa ya da balkona yapmak istiyorsanız. Tabii etrafına şey yapacaktım. E, etrafını folyeyle saracaktım ya da da gazete kağıdıyla içi görünmesin diye. O son gideceğim günü asmıştım. Bir haftada aşırı dolmuşlar. Öyle yani dedim, onu da göstereyim size. Pablo, Pablo kurban olurum sana ben lan. Sen anne seni denize götürmedi ama Pablo'su seni götürürdü, biliyor musun Pablo? Onun için anne götürmedi seni tatile.
Hissedebilir miyim sanıyordunuz?
He? Hadi yap.
Annemin ben istediğinden de haberin yok öyle mi?
Ne? Saçmalama.
Heh. Ha, bu arada da bakın, valla tatile gitmeden bir gün önce temizlediydim akvaryumu. Bir yine ne hale girmiş anlamadım. Bu sefer aşırı derecede hızlı battı. Niye battı bilmiyorum. Mesela geçen sefer en azından e, iki üç hafta sürüyor yani kirlenmesi de, bu sefer bir haftada kirlendi. Pes doğrusu balıklar, pes yani pes. Hanginize yetişim pes. Abi kuramıyor ya, vallahi kriz geçirdi bana. <laughs> on saattir daha iki tane tahta çaktı. Can ben kendim yap. Ha şu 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 ha şu da öyle parça parçaydı, hepsini bir saatte kurdum.
Tamam. Tamam ya bir sus bir sen.
Ver be yaparım.
Tamam ben yapacağım.
Kızlar şöyle bahçeye de geldik. Ee, çok sıcak, cayır cayır yanıyor her yer. İyice kölge çöksün de ondan sonra eşyalarımı sulayacağım. Yavaş yavaş bir şeyler girmeye başlamış değil mi? Azadıma da şöyle ekmek arası yaptım. Yeşil soğan, domates. Bakın tere falan nasıl büyümüşler. Bir haftada bayağı bir gelişmiş bahçe.
Ondan döktüm.
Evet. O fesleğen.
Ama ondan dökmedim.
O kekik, onu yemeklere koyuyoruz ama onu da koparıp yiyebilirsin.
Ama daha pişmemiş.
Evet.
Daha büyümemiş.
Yani şöyle bir şey yapak da ondan sonra sulayak. Aşırı derecede sıcak. Kaç derece bugün hiç bilmiyorum. otuza yakın. otuz üç mü? Oo, acayip sıcak. Bakayım. Abo, yağmur yağıyor.
Ha.
Abo, yağmur yağıyor. Getir abi biraz serinlesin.
Yok yok.
<laughs> Çok şükür yavaş yavaş bir şey olmaya çalışıyor.
Hay. Yapma çocuğum yapma. Mintak içindeki hep.
Ne olmuş ya? <laughs> Mintak. Mintak ne? <laughs> Yapma tam Azat. Azat. Daha abi bitirmeden Azat e, yerini aldı. Diyor ki Zeyt gel. Zeyt tatilden gelirse gelecek Azat.
Hayır, gelsin şimdi.
Şimdi mi gelsin? Babi içecek yerini ters montalamış, onu düzeltecek en son. Heh, o da çatısı. O da çatısı Azad'ım. Ters can çevir.
Çekti.
Bak. Ha, yanlış da.
Çekti. Çekti.
Heh, hadi babi onları da kursun, o sonra bitiyor.
Çekti.
Ya. Son dokunuşlar.
Bu niye böyle oldu?
Aşağı çek biraz. Bir şey olmaz, o tahtadan öyle oluyor. Şöyle çıt çıtlarını yapıyorsun. Böyle e, çıt çıtları şeyi geliyor. E, montalıyorsunuz bunu da buraya böyle. Dur şöyle kaldırayım. Heh. Ondan sonra çıt çıt takmak için. Ya, biraz daha büyük olsaydı çok iyi olurdu. Ama yoktu maalesef.
Evet.
Bir bu boy var.
Bu iki, iki sene falan yapar, ne olacak?
He yatar. Bir çıt çıtlasana onu. Vidasını içine atmadın.
Ama çişim geldi.
Vidasını biraz dışarıda kalmıştır onun. Hey.
Buraya yapayım mı? Domatesi yaptım.
Bak.
Evet bitti. Şimdi onunla oradaki aşağı ikişer ikişer de oraya yap. Ondan sonra yerleri yap işte einfach.
Nereye?
Esnet yap. Evet. Tatil köyümüze hoş geldiniz. Bodrum diyelim <laughs> bari. Can can şu etiketlerini bar altına koy adam.
Dur.
Çayım pişmişti.
Azat sen, Azat burası Azat'ın tatil köyü. Şemsiyeyi biraz bükeydin ya babiş. Güneşten de hiç görmüyorum nereyi çektiğimi.
Yok ben, ben çay yapıyorum.
Azat gel bir tatil köyünde uzan.
Ne?
Şöyle mi?
Evet.
Hı?
Vay nasıl güzel göründü şuradan da şöyle aradan. Bir git uzan Azat.
Alıp bir uzan ki.
Koş uzat Mimi, çabuk gel anneanne bak ne aldı size. Mimi. Koş hadi Azat bir git uzan. Bir git uzan bakalım nasıl oluyor.
Ama çayım anne ben çayıma bak, çayım bitmiş.
Ha çay pişiriyor Azat bize burada çay yapıyor. Heh. Git uzan bir bakalım.
Ben tatil gölünde nasıl uzanayım?
Ha?
<laughs> Evet birazcık küçük ama tam oynamalık için yeter işte size.
Ya maksat işte.
He.
Böyle köşe.
Mirzoş'a tam olur.
Kendimi nasıl
Evi,
Üstüne oturuyorlar, uzanırlar.
açacağım ben?
Vallahi acayip tatlı oldu.
evi de şuraya dibine mi koysak?
He, evi de ne bileyim.
Yok bozma.
Kaldırak mı evi bu sene ne yapayım, aynı köpek yuvası gibi.
Yo yo yo. Yok kız niye bozuyorsun?
Onu var ya şuraya indir, şu yere koy evi.
Şuraya mı?
He.
Ah.
Şuraya şuraya tam böyle koyak.
Yok canım, onun yanına da olur.
Onun yanına da mı olur?
Ya ne olacak?
Biz kendimize bir tane şehsop alacaktık ya oraya.
Evi niye bozuyorsun? Şuraya da olur. Ha oraya giremezsin.
Ev mi? Oraya bahçem var. Yo valla iyi oldu. Geç oldu ama iyi oldu. <laughs> Ay bir beni çek bari azıcık lan. Hiç görünmedim bugün kamerada. Hangi vaziyetteyim hiç bilmiyorum. Şu an hangi vaziyetteyim hiç bilmiyorum. O kadar sıcak ki var ya. O Mallorca'nın sıcağı bile böyle değil. Çünkü orada deniz var ya, pıfır pıfır esiyor. Kaç derece olursa olsun değil mi canım? O kadar hissetmiyorsun. Ama burada resmen dersiniz saçta kavruluyorsunuz. Bir an önce bir e, bu sıcaklık geçti. Yani orada deniz olduğu için pıfır pıfır esiyor ve o sıcaklığı hiç hissetmiyorsunuz.
Yo ben hissediyordum aynı böyle.
Vallahi bana göre çok güzel bir havaydı.
Neyse e, bir şey yapalım işte, bahçeyi biraz çapa yapacağım bugün. Güzelce bolca da sulayacağım.
Şey de getireceğiz mi evden?
He, Can da mangal yapalım diyor. Sade et yapalım bugün değil mi?
Yok, ne yapacağız ya başka?
Evet, başka bir şey getirme. Sen gidersen evden sadece et getir. Eğer arayayım, eğer Kadir evdeyse o getirir.
He.
Ee, evde değilse de sen gider alırsın. Ben de ateş mateşi yakana kadar. Hadi bakalım, sonra yine görüşürüz.
Hı.
Hey, hey.
Tempo yandan koyulan değil mi?
He. Ben de şöyle biraz e, bize yeşil soğan falan söktüm.
Başka?
E, şöyle rokayla tere de sökeceğim de e, mangal bir yansın da iyice.
Dur dur.
Kızlar biraz kölge çöktü.
Anne dur. Anne dur kancarayı yıkamayayım.
Az bir şey suladım. Hey.
İnsanı ısırıyor kancarayı yıkayayım dur.
Evet, az bir şey suladım. Ee, sonra akşam giderken yine sulayacağım. Çünkü bayağı susamışlar. Şey olmasın dedim. Bir e, gübre döktüm. Az bir su döktüm. Biraz dursun, sonra giderken. Aa, varmış ya kırmızı, ben bitti sandım ya.
Bu şişe daha var diye.
He, doğru ya, arkadaydı. Ay bir sıcak bir sıcak. Yine biraz kırılıyor gibi geldi sıcak da. <laughs> Azad'ın şey şeyi ne kadar güzel oldu.
Anne anne, anne, anne bisikletimi yıkayayım mı?
Eve bizim öbür bahçeye götüreceğiz. Burada yer yok. Hey. Hadi yıka bisikletin. Bizim bahçe büyük, orada çocuklar var, hep beraber kendine oynarlar içinde. Can da mangalı yaktı işte, tütüyor yavaş yavaş. Etleri de oraya indirdik. Vallahi çocuklara gel demiş, eve gitti, gittiydi et getirmeye, kimse gelmiyor. Geç onlara yemek yaptım.
İlaçları da buraya koyuyorum.
He, koy oraya. E, yemek yapmıştım ya sabah, karnı yarık yaptım. Şimdi işte pirinç yapmış herhal. Yeter, yemiyorlar akşam.
Ama ben söyledim.
He, gelmiyorlar sıcak diye. Yine de eve götürüyorum zaten, fazla yapıyoruz.
Yok yok, alır eve götürür.
He. Tavuk falan da getirmiş Can. Hey.
Anne dur ayakkabımı koy.
Şu grili bu sefer bu kata şey ateş koyun, ikinci katta yapayım. En üstte duman o yüzden de çıkıyor. En üstte şey iyi olur senin börek mörek diyordun yani taş.
He, yarın taşı getirek de biraz dururuz.
Biraz şey yamayalı yapsana.
Ama bahçıvana gidek de yarın varsa bir iki hıyar da alayım.
Yarın şu yarım ay, ayalı peynirli ekmekten yapsana.
Ha, klor yapayım mı sabah?
Kaşarla beyaz peynir koyuyor ya içine yumurtaya da.
He. Klor işte. Biz klor diyoruz Kürtçe'de.
He, o yarım ay diyorum.
Şey bazlama. Türkçe'de bazlama diyorlar. Biz klor diyoruz. Her yere farklı diyor.
Biz kurt ekmeği diyoruz. Kurt, kurt.
Anne görmüyor musun?
Klora valla.
Bu daha bitmemiş.
Dökme artık canım. Bulaşık sabunu indir oraya.
O ben de içeyim mi?
Bu kuş yuvasını var ya ağaca assak bence ya.
Sen de iç hadi gel. Yok yok, ceviz hiç yok. Anam tripodu getirmemişsin de.
Ama fındığa bir bak, fındığa fındığa.
Size fındıkları göstereceğim daha.
Şuna bir bak. Bütün dalların hepsini geçen sene vermedi, bu sene acayip verdi.
Bir dalı indirsene bir. He, dolu fındık kızlar böyle.
Ne zaman bak da internette ne zaman toplanıyor.
E fındıkçılar şimdi yazın bir kız bu ne zaman hasılat oluyor, sekizinci ayın sonunda mı?
Bu şimdi yeşil. Biraz sarardı mı toplanıyor herhalde.
Ama ben yaşken çok seviyorum. Şu ağaç da dolu, aha şu ağaç da dolu.
Böyle daha içi tam olmadı ki bunların. Tam olma. Orada full, o da full.
Acayip dolu dalları.
Anne, baba onu bir koparsana o fındığı.
Nasıl toplayacağız Can fındıkı? Bence merdivenle toplayacaksın.
Ne? Ne?
Baba, o fındığı bana bir koparsana.
Can bir çıkart kopar da hani içinde dolular mı?
Dolu dolu. O gün baktık ya.
Ha Kadir beni arıyor. Bir aç bir.
Aç.
Bu da şey bizim, bu da bizim ocak yıkılır diyen arkadaşlar. <laughs> Hala ayakta.
Ay yaşadım düştü.
Hala ayakta. Deprem bile o dokuz nokta dokuz deprem <laughs> dayanıklı.
Şey, e, bahçıvan Nare iş başında. Gülümü.
İncisi de yeni.
Aa, evet incimi e, yani çok bana büyük bir sürpriz olmuştu gerçekten.
Ama gerçek çok güzel inciymiş. Yani altın alsam bu kadar sevinmez.
Çünkü beni şoka uğrattın Can. Birdenbire geldi dedi ki sana inci alayım mı?
Yo ben ilk, ilk geldiğim gün onu gördüm aslında da.
Ben keseyim.
Dur şu kötü olanları keseceğiz.
Orada vitrinde gördüm de.
Ben.
Bağırma. Vitrinde gördüm ama dedim bekleyelim biraz.
Nerede? Şurada.
Şunu kes, evet. Şu e, kötü olan gülleri keselim.
Başka?
Dur.
Şu.
Dur onu iyi. Ha, ha, evet o da kötü. Onu da kes. Kurumuşlar. Yeni güller çıkıyor bu arada. Can
Hı.
Anne.
göstersene tomurcuk.
Bak onlar çıkıyor, bak onlar.
Evet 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 Azat kurban olurum sizin ciğerinize.
Başka?
Şunu da kes Azat'ım.
Ver.
Heh.
Ha, orada da var. Yavaş.
Yavaş.
Baş.
Kes. Heh.
Orada da var.
Anayın parmağını kesme. Dur, gülü incitmeden yapmalıyız.
Burada da var.
Ee, kızlar bu arada ver onu yukarıdakileri ben yapayım tiken batar. Hadi sen git otur.
Şurada bu iki tane var.
Diye aşağıdakileri ben yapayım.
Hadi sen git otur artık. Tamam sen git otur, ben seni çağıracağım.
Tamam.
Hı. Sen içeceğini al git otur. Nerede içeceğin?
Dışarıda içeceğim.
Ha. Ee, şey bu arada da biz otelde son gün o, o gün söyleyecektim öyle unuttum. Ee, son gün oturuyoruz böyle orada burada içeceğim. Allah Allah kadın iki üç kadın var. Kız yani iki genç bir de işte normal yaş e, anne şeyinde. Öyle bakıp duruyorlar. Can diyor ki kız bunlar Türk. Diyorum yok lan diyorum bizden başka Türk yok <laughs> diyorum.
Dedim kadın bize çok dikkatli bakıyor.
Diyor ki ama bize bakıp bakıp duruyor dedi. Allah Allah dedim. Neyse tam ben ayağa kalktım. Şöyle o da böyle e, dikkatlice baktı. Hemen bize doğru geliyor. Can dedi aha geliyorlar.
Korktum kadın bize doğru saldıracak bize.
<laughs> Hiç, hiç de aklıma gelmedi takipçi falan. Ana bir geldi ki benim Köln'den takipçilerim çıkmasın mı?
Aa, ben de keseceğim.
Şansa bak hani oteli benden görüp gelmemişler. E, tesadüfen aniden karar vermişler. E, hemen e, ayırtmışlar otelini gelmişler ama onlar oteli beğenmedi. Çünkü onlara göre değil, e, genç bir anneydi. İki tane de genç kızı vardı yanında. Maşallah ne kadar tatlılardı. Vallahi üçü de birbirine.
Biri bayılıyor Azad'a.
<laughs> Azada baylar.
O şey Beyza olan.
Diyor ki e, isimlerini sormadık değil mi?
Beyza'ydı kızına birinin adı.
Adı ne?
Azat'la giden içecek almıyor, Beyza'ydı.
İsmi Beyza mı? Var bak en azından kızım bir...
Hmm. O Azat'ı çok seviyor.
He, aa, Azad'ı çok sevmiş. Diyor ki annesi diyor ki kız Nare ne olur bir kalbime tut, kalbim duracak. Vallahi kalbini tuttum gum gum kız dedim. Bayılma ne var ben normal insanım dedim. Diyor vallahi o kadar e, şaşırdılar ki orada denk gelmemiz gerçekten diyor ya daha daha kavuşmaz da insan insana kavuşurmuş diye. Hani insan hiç bilmiyor nerede rastlaşacağınız. Yani kim derdi ki Mallorca'da <laughs> karşılaşacağız.
Öyle bir mazimiz oldu. E, işte onlar da oteli beğenmedi çünkü onlara göre değil dedim ya, daha çok böyle olgun insanlar için gerçekten e, dinlenmek istiyorsanız, hani sadece havuz ve yatmak için derseniz deniz işte, yani denizi demek istiyorum.
Yo deniz. En yakın denize otel çok güzeldi.
Hani gidip denize gireceksiniz, gelip uzanacaksınız, e, bitti. Öyle bir şey istiyorsanız bizim gittiğimiz oteli tercih edin. Ama yok daha böyle hani biraz eğlence olsun, daha çok dolu insan olsun, genç olsun derseniz de o Eden Playa'yı e, tercih edin. Çünkü orası tam gençlere göre. Kızı demiş ki hatta anne biz e, şeye mi geldik, huzur evine geldik.
Şey, yaşlı, yaşlılar şeyi.
İşte he, huzur evi diyor ya, şey e, Altersheim'a geldik.
Ha.
Çünkü gerçekten çoğunlukla yaşlılar vardı. E, ama bize göre iyiydi. Hani biz beğendik, sakindi.
Biz de yaşlıyız.
Ya biz, biz bana göre iyiydi Azat'la. E, diğer otel de çok çok eğlenceliydi. Dediğim gibi hani o bizde e, şans eseri öyle olmuştu. Bizimki çok sessizdi kızlar. E, öbüründe her akşam müzik var, her akşam eğlence varmış. E, hem çocuklara hem büyüklere.
Sınırsız yemek de vardı öbüründe öyle büfe müfe açılıyor sürekli.
Evet, büfe, e, snack barı falan var. Bizde mesela o yoktu.
Gün boyu yemek vardı, hiç eksik bir şey olmuyordu.
Aynen gün boyu hep burger diyelim işte nuggets, pommes, pizza, hani e, kanat, her şey böyle ufak tefek e, yiyecekler gün boyu var. Bizim otelde de bir kafe saati vardı. Sabah önde kalan e, pasta kurabiyeler varsa onları koyuyorlardı. Başka da yoktu. Bir de öğlen bir küçük bir büfe açıyorlardı.
Ha, onu da kalan şeyleri koyuyorlar.
O da ekmek, böyle küçük ekmek üstüne bir şeyler sürüyorlardı.
Ama snack bar var da açmıyorlardı bizim orada.
İşte var ama açmıyorlar. Demek ya insan az diye açmadılar.
Yo gayet çoktu insan, masa yetmiyordu.
Valla ne bileyim yani e, bizim otel çok çok sessiz.
Yemek.
Hani gerçekten dinlenmek istiyorsanız oraya gidin. Yoksa e, gitmeyin, öbürünü tercih edin. Yani bunu diyecektim ama ben de ona dedim o sigortalı yapmış tatilini. Dedim ki senin hakkın var. Hatta o gün geldik dedi, değil mi? Bugün geldik dedi. Dedim hemen e, resepsiyona git, senin sigortan var. Oteli beğenmediğin sürece e, otel değiştirebilirsiniz. Kızlar bu da aklınızda olsun, öyle bir hakkınız var. Benim sigorta yapmadığım için bu hataya düştüm. Normalde her şeye sigorta yaparım. Ne olduysa bu seferki tatilimi sigortayı kafam karıştı.
Biraz kafan karıştı <laughs> sen de anladın.
Evet, e, kafam karıştığı için ve ani olduğu için sigortayı es geçtim.
Ya çok bir şey de değil, otuz euro yani en azından ne olur ne.
Yok otuz değil. yüz mü yüz elli euroydu.
Ha ama istediğin oteli seçebiliyorsun geri.
Full he. İstediğin zaman e, e, iptal edebiliyorsun herhangi bir sebepten dolayı.
Boşaldığı dakika.
Ondan sonra e, otel beğenmediniz, otelinizi değiştirebiliyorsunuz, odalarınızı değiştirebiliyorsunuz. Yani her şeye hakkınız oluyor. Ve o Alson e, otelleri de tüm aileler, yani tek bir tane yok. Neredeyse belki on on beş tane Alson oteller vardır.
Oradan birine başkasına gidebilirsiniz otelinizi beğenmediniz. Hani ne yaptılar bilmiyorum vallahi, dedim bana Instagram'da yazın da beni bulamadılar mı artık, e, YouTube'da takip ediyormuş da. İnşallah e, otelini değiştirmiştir yazık.
Biz de Köln'e gidersek şey yaparız.
<laughs> Nereden bulacağım?
Köln. Ya yazarsın.
He. Vallahi işte e, şeyler sayfalarını bilmiyorum ki, ismini de sormadım deli gibi. Yani öyle bir e, macera geçti.
Belki izinden gidince yazar sana.
He. Kötü yanı da tam bizim yarım saat kaldı ki gideceğiz, e, ona rastlaştık orada.
Kolum ağrıdı.
Öyle yani. Hadi bakalım ben bir bakayım Can ateş ne oldu yanıyor.
Ateş oldu oldu.
Yo iyice olsun Can, sen hep öyle diyorsun yakıyorsun etleri.
Yo olsun, şeyine dökeceğim, tepsisine dursun.
Ha he. Hadi bakalım ben de biraz daha bu şeyleri yapayım ondan sonra.
Tamam.
He. Kadir gelecekmiş, beni aradı. Hani fındık gösteriyordum ya size. Tam o arada Kadir aradı. Dedi anne geliyorum.
Ama süper fındıklar var, yemin ederim o kadar çok ki.
Ee, bu sene var. İçi de Can kırdım maşallah dolu.
Geçen sene full. Çok dolu. Geçen sene hiç yoktu.
Acayip dolu değil mi? Geçen sene hiç yoktu.
Bu sene yoktu yoktu yoktu.
Aslında vardı biz hiç anlamadık.
Ben yirmi defa baktım Narin ben.
Ceviz yok da fındık çok.
Sen beni bilmiyor musun?
Ceviz hiç yok bu sene Can.
Ben çok araştırırım.
He?
Ceviz erkek ağacı ya.
Hı, hiç yok ceviz.
Dişi olsa ceviz dolu olurdu.
Ama fındık dolu da nasıl toplayacağız onu düşünüyorum.
Onu toplarız hele büyüsün de.
Acaba fındık toplamak için bir sistem mi var?
Düşüyor aşkım, düşüyor düşüyor.
Düşüyor da çürükleri düşüyor genelde valla.
Hayır. Olur mu? Hep iyileri de düşüyor. Böyle top top halinde düşüyor.
Hmm, inşallah bakacağız.
Onu gününü bileceğiz.
Hadi.
Gelip toplayacağız hemen.
E, a, herhalde sekizinci ayın sonunda mı ki?
Olabilir. Ağustos.
Yazın ha. E, Ordu tarafı. Başka nerede oluyor? Giresun, Ordu. O taraf fındık, fındık, e, fındık, fındık hasatı ne zaman oluyor?
Fındık hasatı. Hasatı de.
<laughs> İlla ki sizler biliyorsunuz Türkiye'de yaşayanlar yazın altına.
Bunları.
Gerçi biz de anlarız ki eşek değiliz ya, fındık sağır rengi değişti mi olmuştur. Hadi kız can sıkılmaya başladı, tripodlar evde kaldı.
Ya böyle konuşacağın zaman şu ayaklı tripodları getirsen koysan.
Evde unuttum ya ikisini de.
Ayaklıyı.
E, onu da götüreceğiz diye götürmedik ya, e, öyle kaldıydı. Elini keser.
Sonra.
Aa, takipçilerim benimle konuşmadı.
Hadi anlat, ne istiyorsun?
Hadi bir Azat'la konuşun, sohbet edin. Azat bugün ne iş yaptın? Hadi bir anlat. Hadi kızlara anlat bakayım.
Ben oradaki çiçekleri kesmek istiyorum dışarıdaki.
Hadi git babi çek. Babisi git bir çiçekleri kesecek. Gösterecekmiş kızlara. Allah Allah bu çok fena. Bu var ya çok fena bu. Elma götlüye bak.
Nerede çocukları baba?
Çürükleri. Şunlar bak çürük. Şunlar.
Şu, şundan mı?
Evet dikkat et.
Tamam.
Bak, sarı olanlar çürük.
Hı?
Onu kesebilirsin evet ama parmağına dikkat et.
Şunda.
Ha öyle kes, bırak elini. Ha tamam.
Şu, şundaki.
Bak şu o değil o değil, onu bırak. Azat şunun ucunda kesebilirsin.
Okey. Hı?
Şunun ucunu bak, ucu sarı olmuş. Kes.
Onu da kesmem.
Ama elini ucunu ucunu.
Evet var. Şunda da var.
Evet.
O götürür.
Böyle çekme. Nine.
Ah.
Ha onlar hep çürük. Parmağına dikkat et. Tamam mı? At.
Hı.
Hı.
Evet arkadaşlar burada da.
Çürümüş onların. Azat koparıyor değil mi Azat?
Evet. Şunu da keseyim.
Yavaş. Ha. Şu sarıları da kesebilirsin.
Onu da. Şunu da keseyim.
Evet tamam.
Onları da.
Onlar tiken var onlarda, elleme. Tiken var onlarda.
Onları.
Kızlar biz yemeğimizi yedik. Bağımı, bostanımı suladım. Tertemiz yeniden. Ondan sonra mangalımızı da yaptık, yedik. Niye hiç çekmedim? <laughs> Fırsat olmadı. Kadir geldi bu arada. Ee, o da yemek yedi, arkadaşın yanına gitti. Kızlar gelmedi, evdeler. Oh şu an var ya acayip güzel. Şöyle oturmuşuz. Can da çıt çıt çekirdek çıtlıyor, kabak çekirdeği. Bir de bize kahve yaptı. Teşekkür ederiz Mustafa Bey. Ha, süpürgem de orada. Azat da keyif yapıyor biraz. Keşke şu az bir şey daha büyük yapsalardı ya. Öyle minnak yapmışlar.
Yok muydu büyüğü?
Yoktu maalesef, bu var. Ama yeter, oynasınlar, otursun üstünde.
Ya süs amaçlı da duruyor ki.
Her süs amaçlı çok tatlı duruyor aynı.
Hobi bahçesi sonuçta.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Şu çiçeğim çok güzel olmuş da öbürleri de yaş yaş büyüyor. E, her şeyi daha yeni yaptık kızlar. O yüzden daha bizim bahçemiz e, yeni yeni yetişiyor yazık. Ne yapsın ancak. Hadi bakalım bir kahvemizi de içelim, sonra eve gidelim.
Hoppa. Ah.
Baba. Öbür hafif topun nerede Azat senin?
Ah.
Onu insan bahçesine gitti.
Ha, insanların bahçesine gitmiş. <laughs> Baba top oynuyor. Hadi beş dakika sonra gidiyoruz.
Abo nasıl uçuyor lan? Kaleci mi olacak acaba?
Koyalım, aksızdan uçuyor bir de. Can beş dakika sonra gidiyoruz.
Evet.
Senin şortun nerede? Kıyafetlerini tüm çıkarmış sıcak diye. Ey baba. <laughs> Seni küçücük bücürük seni. Karının telmelini de yıkadım orada süzülüyor, içeri koyun parçalanmasın. <laughs> Hadi Azad'ım eve gideceğiz.